Hem yorgun hem argın durursunuz canlar. Biz mi harmanı savurduk, yoksa buğday derdine düştük de harman mı bizi savurdu? Ekini biç, harmanı kaldır, kanıya yükle. Sür değirmene, un elettir. Al beri, hamuru yoğur, ateşi yak, yufkayı aç, ocağa ver. Ekmek ola. Buğdayın ekmek olması için yürüdüğü yola, geçtiği badirelere bakıver hele. Var mı öyle değirmen taşında ezilmeden, elden ele yoğrulmadan, ataşlarda yanmadan oluvermek? Kolay mı öyle adam olmak? İşte buğday şu alem içinde insan olmaya en yakın olan. O sebepten olsa gerek buğday Adem'i yani adam olmaklığı temsil eder. Madem harman vakti, biz de başladık boş lakırdıya. Size buğdayın hikayesini tas tamam anlatıvereyim o vakit. Anlatıvereyim de dinle. Bir şeyin bitmesi için ekilmesi icap eder. Yani her şey bir tohumdan meydana gelir. Gerisi başka mesele. Tohum bu. Kimi yiter, kimi biter. Ama buğdayın bizatihi kendisi tohum. Çünkü o ilk var olan mevcudattan. E ama bir şeyin neslinin devamı için bir erkeğe bir de dişiye ihtiyaç var idir. Böl şu buğday tanesini ikiye, bir yanı Adem, bir yanı Havva. Erenler derler ki, buğdayın elif sırrı karnındadır. Ne ola bu elif sırrı? Vahdet. Elif gibi deriz ya, hem arı, hem duru, hem bir. Çokluktan arınmış, Biz okumak yazmak bilmez cahiliz. Ama bu nedir der iseniz, deriz ki Rabbimin kün, ol dediği yerde mesele noktalanmıştır. Kün, ol, nokta. Olur. Bunu tartışmak ahmak işidir. Bunları size anlatıveririm ama bunlar sır idir. Hak etmeyene ifşa etmek kişiye kötülüktür. Ne der atalar? Süt çocuğuna bulgur verilmez. Dişi kırılır. Aşksız kişi hayvan olur. İşte buğdayın ortasındaki bu elif toprağa düşende ulu bir ekinliğe dönüşür. Nasıl ki Adem'le Havva anamızdan ulu bir insanlık çınarı doğar, işte tam öyle. Bunlar kitaplarda yazmaz canlar. Ama sanman ki bizde marifet var idir. Bilen söylemez, söyleyen bilmez. Demem odur ki Adem ile Havva bir buğday tanesinin iki yarısıdır. Nefsi temsil eden Hazreti Adem'den sonra ve Hazreti Adem'in nefsinden yaratıldı. Amenna. İşte o Havva, yani dişi Adem'e ayna olmuş. Adem o aynada kendini görüp nefsinin güzelliğine hayran olmuştur. O kadar ki nefsinin güzelliği Rabbinin emrini, yani kendi hakikatini unutmasına sebep oldu. Nefsine tabi olunca da cennetten uzağa düştü. Adem'in cenneti kendi hakikatiydi. E o vakit, hele söyle, anlatılan bu buğday hikayesi de neyin nesi ola? Ne der bu kıssa bize? Öyle ya, hissesiz kıssa olmaz. Olsa da boş laftır deriz. Madem onu da deyivereyim. Uzattık zaten. Buğday ekmek olur, nefsi doyurur. Nefsin arzularının remzidir buğday. Her kim ki nefsinin arzularına tabi olur da kendi hakikatini unutur ise cennetten de kovulur işte.